Herkese merhaba, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılık pişi tarifi vereceğim. Oldukça pratik ve lezzetli bir tarif. Mayalanma sürecini beklemeden kabartma tozuyla yapılan, hemen yapılıp hazırlanan bir tarif. Çay yanında kahvaltılarda oldukça lezzetli bir tarif oluyor. Sizlerle paylaşmak istedim. üç su bardağı un aldım ben. Ee, şöyle yoğurma kabıma. üç su bardağı un için iki yemek kaşığı yoğurt, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz, aldığı kadar su ilave edeceğim. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz. Şöyle hamurumun ortasını havuz şeklinde açıyorum. İçerisine yoğurdumu ilave ediyorum. Tuzumu ilave ediyorum. Yine kabartma tozumu ilave ediyorum şöyle. İlk önce şöyle bir yoğurtla birlikte hamurumuzu yoğuralım. Suyu daha sonra azar azar ilave ederek yoğuracağız. Hamurumuzun kıvamına göre suyumuzu ayarlayacağız. Ben ılık su kullanıyorum. Evet, şimdi suyumuzu azar azar ilave edebiliriz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Birden suyu dökmeyin, azar azar dökün ki hamurunuz cıvıklaşmasın. Cıvık olursa da un takviyesi yaparak kıvamını ayarlayabilirsiniz. Hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel özleşir. Şu anda hala sert bir kıvamda. Bunu yoğurdukça yumuşatacağız. Şöyle bu aşamada tezgahımın üzerine alıp bu şekilde de yoğurabilirsiniz. Evet, hamurumuzu güzelce yumuşattım. İstediğim kıvama geldi. Şimdi şöyle elimde tek bir beze halinde bunu beze haline getireceğim. Tek hamur. Şöyle güzelce yuvarlayalım. Evet, hamurum hazır. Hiç mayalanmasını beklemeden hafif tezgahımı unlayıp hamurumuzu şöyle e, yarım santim kalınlığında merdane yardımıyla açalım. Evet, tezgahımı hafif unladım. E, hamurumu üzerine de biraz un serpiştirip merdane yardımıyla açacağım. Bir taraftan da tavamıza yağ alıp yağımızı ısıtalım. Hamurumuzu şekillendirdikten sonra direkt yağ atıp kızartmaya başlayacağız. Şöyle hamurumuzu kareler halinde keselim. İsterseniz bardakla yuvarlak yuvarlak da kesebilirsiniz. Fark etmez. Evet, hamurumuzu şekillendirdik. Şimdi tavamızda kızartıp pişirelim. Hamurumuzu hazırladık. Tavamızın şöyle içerisine bolca yağ alıyorum.
Biraz hamurumuzu geçecek. Şöyle tavamızın tabanına bir parmak kadar yağ döküyoruz hamurumuzu kızartmak için. Isınan yağımızın içerisine hazırlamış olduğumuz pişi hamurlarını atıyoruz. Görüyorsunuz hemen kabarmaya başladı bile. Puf puf kabaran pişilerimiz kahvaltıda hemen pratik şekilde yapıp misafirlerinize de hazırlayabileceğiniz lezzetli bir kahvaltı tarifi. Şu şekilde kızaranları da servis tabağıma alıyorum. Havlu kağıt koydum servis tabağıma. Yine fazla yağını çekmesi için güzelce kızartıp tabağımıza alalım. Evet arkadaşlar, kahvaltılık pişimiz hazır. Şöyle servis için biz tabağımızı domates, salatalık, peynir, biberle sunum için hazırladık. Siz de bu şekilde kahvaltınızda pratik pişilerinizi yapıp misafirlerinize de lezzetli bir sunum olarak ortaya sunabilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basın. Yepyeni ve farklı tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.